Ya ben kimseyi öldürmedim. Yani o gece bir arkadaşımda kaldım ben. Ondan öyle dedim. Yani eğer evde olsaydım hani kokuyu duyardım, bir şekilde onları kurtarırdım diye. Ya benim yıllardır içim içime yiyor yani hani niye evde değildim diye. Kendi kendimi suçluyorum yani. Hani bir bakıma ben öldürmüş oldum tabii.
Ya Şadiye kader kısmet diye bir şey var kızım.
Yani ne yapacaksın kızım sen? Yazı işte.
Neden yok oldun ortadan peki? Kimse bulamamış sonra seni.
Ben e, eve giderken insanların haykırışlarını duydum. Sonra eve yaklaşınca da işte cenazelerini gördüm. Korktum yani. Kaçtım hemen oradan, arkama bile bakmadan öyle dağ bayır. Kaçtım. Siz de zaten defolup gitmiştiniz. Yapayalnız kalmıştım ya bu hayatta. Kimsesiz kalmıştım yani. Kimsesiz insanı rahat bırakırlar mı değil mi? Yaşım da küçüktü. <laughs> Ufacıktım yani. Ya yurda murda verirler diye korktum. Öyle dayımgillere gideceğime de ölsem daha iyi olur dedim.
Ne yaptın peki?
Ne yaptım? Böyle cebimdeki işte üç beş kuruş parayla İstanbul'a geldim. Bir süre seni aradım. Sonra da çalışmaya başladım. Anketçilik yaptım. Ondan sonra krem mrem pazarladım abla.
Sonra lokantacılık yaptın. Üç beş sene evvel benim böyle dükkanda çalışacak, dürüst, namuslu birisine ihtiyacım vardı. Arkadaşlar da bir kızdan bahsettiler. Çağırın gelsin dedim. Gele gele bizim küçük Şadiye geldi. Zamanla çalıştı, didindi. Buranın müdürü oldu. Değil mi Şadiye?
Hmm.
Maşallah. Maşallah kızım. Yani Ümmü'ye söylediklerinin hepsi sebep o değil mi kızım?
Allah! Ben acayip bunaldım. Daha fazla bu adamla aynı yap masada oturamayacağım. Gidelim mi?
Tamam tamam.
Ben kalkarım, siz oturun.
Hayır hayır biz kalkıyoruz zaten tamam.
Ya herkes otursun bir şeyler yiyelim işte ya.
Hı. Ha, efendim Deniz. Ya çok acayip bir şey oldu. Şadiye'yi bulduk. Evet evet. Oturuyor şu an yanımda. Beraberiz Sermet Bey'in lokantasında.
E harika bir şey bu. Ben hemen geliyorum. Narin'in kız kardeşini bulmuşlar. Ya ben gideceğim. Sen Irmak'la ilgilenir misin?
Vay be. Arkadaşlığa bak.
Bakıyorum iyileştin hemen.
Deniz oraya geliyorum dedi, kapattı. Çok meraklandı o da günlerdir. Senin peşindeyiz.
E buyursun. Ben de çok merak ediyorum zaten abla senin bu kankanı. Ee Sermet Bey? Madem bugün çalışmıyorum. Madem burası bizim şerefimize kapandı. Acıktık. O meşhur kebaplarınızdan bir yiyelim bari.
Vallahi ben de çok acıktım ya.
Dükkan senin Şadiye Hanım. Söyle getirsinler. Bakın lan masaya.
Abi ben bizzat ilgileniyorum abi. Nezaret ediyorum durumu.
Şimdi koşa koşa gidip sevgilinin fahişe kız arkadaşıyla mı buluşacaksın ablacığım?
Eski kız arkadaşım.
Kızı elini koymuş gibi buluyor, sen hala eski diyorsun. E tabii söz konusu Narin olunca senin gözlerine perde iniyor.
Senin bunu anlamanı beklemiyorum canım. Böyle şeyler sana çok uzak. Arkadaşlık falan. Ha? Yemeğini ye dinlen. Hemen döneceğim.
Fırat ben çıkıyorum. Çok geç kalmam.
Eğer böyle devam edersen bütün sevdiklerini kaybedeceksin. Bak herkesin sabrının bir sınırı vardır. En yakınlarının bile. Sana bir şeyler hazırlayayım.
Obur musun hala?
Kim o bu ya? Abla saat kaç oldu? Kemiklerim sayılıyor benim burada. Acıktık yani.
Süleyman Şah bin yetmiş yedi bin doksan üç Anadolu Selçuklu Devleti'ni kurdu. Birinci Kılıç Arslan bin doksan iki bin yüz yedi.
Yesene Recep abi, açtım diyordun.
Vallahi iştah kalmadı. Atayım bir tane, bir parça bir şey.
Aa, olmaz öyle abi, bir taneyle gözü o kadar yaptırdık.
Abi. Abi ne oldu? Kim yaptı sana bunu ya?
İyiyim yavrum, iyiyim. Saldırdılar falan işte ama iyiyim.
Ne oldu oğlum? Gene kime bulaştın sen?
Kimseye bulaşmadım abi. Öyle ara sokaktan geçiyordum. İşte serseriler.
Serseriler ha? Belada dönüp dolaşıp bir tek seni buluyor öyle mi?
Allah Allah.
Erdoğan abi ya, abim nasıl olsa iyi Allah'a şükür. Sen şey yapma, geç kalma işine. Ben duruyorum onun yanında.
Bana bak. Bir daha belaya bulaştığını göreyim. Seni mahvederim tamam mı? Bunca işimizin arasında bir de seninle mi uğraşacağız be?
Nusret'in işi değil mi bu? Kumar oynadın tabii. Borçlandın gene değil mi?
Ben bittim Şadiye. Bu daha ilk taksit dediler. Kim bilir daha neler yapacaklar bana.
Abi. Söz vermiştin be abi.
Elimde değil Şadiye. İstemiyorum. Oynamak istemiyorum ama elimde değil. Hastalık bu Şadiye, hastalık.
Söz vermiştin be abi. Söz vermiştin yani.
Şadiyem. Şadiye. Mehmet, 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 Mehmet.
Seninle anlaşmıştık. Abime dokunmayacaktın.
Kendisi kaşındı. Yalvardı, yakardı. Hep borcu oynadı Mehmet'im. Hem öyle böyle değil. Çok borcu var bana.
Borç ödenir bir şekilde. Ben daha fazla abimin belaya bulaşmasını istemiyorum.
Geçen seferki gibi kolay kolay ödeyemezsin bu borcu.
Tamam ne istersen yapacağım. Yeter ki sen abime bir şey yapma.
Bana senet imzalayacaksın. Borç ödeninceye kadar da çalışacaksın sermaye olarak. Başka şekil zor.
Çık lan! Çık dışarı! Çık lan! Lan! Buraları sahipsiz mi zannettin lan köpek?
Sen de kimsin lan?
Babanım lan! Babanım tanımadın mı lan? Ne oldu lan? Ne oldu lan? Tanımadın mı? Ben buradan gideli fazla olmadım Nusret. Nasıl unutursun beni? Hı? Bundan sonra unutamayacaksın ama. Tamam mı lan?
Tamamdır abi.
Çık dışarı. Çık dışarı!
Yürü kız yürü. Bacak kadar boyunla bir daha buralara gelmeyeceksin.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.